Az bir tur atayım.
Keseceğim ben, kesmeden gelirsen gelirsin.
Tamam az şuralarda.
Şeker neyi satmıyor musun?
Satayım da 6 lira diyor. 6.
Size hazır masa veriyor. Eğilmezsin, hiç olmaz elin ağrımaz. Yere koymamışsın, daha iyi olmaz mı? Bir daha alır mısın?
Ne güzel.
Kereviz kaç lira?
Yalnız çok pahalı oldu. Başkanım, ne yapacağız? Şimdi sağa sola pazarlara gidiyoruz.
Siz bizden de 2-3 yaş büyüksünüz ama.
Bizimleydi. Cumhuriyet okudunuz değil mi?
Bayanlar pazarından vatandaş çıkıyor, geliyor. Burada limonunu, patatesini, sarımsağını, domatesini alıyor. Oradan da yoğurdun sütünü alıyor. Şu anda ayrı olduğu için.
Abi o tek dişli bütün bütün. Soyduğu zaman soyması.
Gel gel.
Pazarcı adam.
Teşekkür ederim. Gel.
Biraz mağdur olduğunu söylüyor.
Vallahi hem pazarın durumunu bir görün dedim. Neler yapıyorlar, neler satıyorlar, fiyatları bir kontrol ettim, şartlarını baktım. Onlarla hem alışveriş yaptım. Taze taze köylerimizin ürünlerini aldım. Cumartesi esnafı dediğimiz pazarı için ayrı bir yer daha düşünüyoruz. Orayı da kullansınlar istiyoruz. Çünkü yetmiyor pazar için günler. Bugün çarşamba pazarı burası. Bizim çocukluğumuzdan beri hep devamlı kullandığımız düz mahalledeki çarşamba pazarındayız. Cumartesi için de şimdi bir ayarlama yapıyoruz. Kendileriyle hem dertleştik. Hatıralarımızı, bazıları çocukluk arkadaşlarımız, bazılarımızın daha sonra gençlikte beraber ortak çalıştığımız kişiler. Hem onlarla bir hasbihal ettik hem de beraber <laughs> lokmaları paylaştık. Dolayısıyla güzel bir ortam oldu.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dertlerimizi dinliyor. Memnunuz. Allah razı olsun. Başımızdan eksik olmasın öyle diyorum. Küçükle küçük, büyükle büyük oluyor başkanımız. Allah razı olsun.
Sağ olun.